Benim için hayatımın en gurur verici anlarından biriydi.
Çok güzel.
Oradaki yabancılara Türk-İspanyol ilişkilerinin geleceğini, yani geçmişini, son 200 yılını anlatmak ama doçentlik değeri sıfır.
Evet.
Benim için bu doçentlikten daha önemli, benim ünvanımdan daha önemlidir.
Olabilir.
Benim adımın önünde doçent doktor yazmasından daha önemlidir.
Evet.
Böyle gurur verici anlar. İnsanlara faydalı olmak. Biz yayınları ne için yapıyoruz? Bilimi ilerletmek için yapıyoruz. Öğrencilerimizi yetiştirmek için yapıyoruz. Yani samimi miyiz? Bence bütün mesele samimiyet testine bağlanıyor.
Evet. Yani sonuç
Yani biz acaba rakamlar, ünvanlar ve statüler mi? Ego mu?
Hı hı.
Sürekli bir şeye değiştirmek, bir şey yapıyormuş gibi görünmek mi? Yoksa gerçekten biz bunun dert edinip somut, yani katkımızın 10, 20, 30 olmasına gerek yok.
Şey
Bir basamak çıksak bu memleketimiz için faydalı bir iştir.
Evet. Evet.
Bizden sonra gelecek olan jenerasyon da bir basamak daha çıkar.
Koyar, evet.
Geri adım atmadığımız sürece, merdivenden düşmediğimiz sürece.
Evet.